Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün gazlı içeceklerin ve sütün, sütün farklarını anlatacağız. Deneyimiz, bir tane deney yapacağız. Bu deneyimiz şöyle arkadaşlar. Lipton'u bu şeyin içine koyacağız. İnek sütünü bunun içine koyacağız. Yumurtanın içine yerleştireceğiz ve birkaç gün bekletip Birkaç gün bekletip onları onları ne, ne olduğunu göreceğiz. Sonunda da sonunda da isterseniz ki sonunda da isterseniz nasıl göründüğünü bir şey yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi deneyimize başlıyoruz. İlk önce açtığımızı koyalım bakalım. Şu kadar yeterli olur. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi de sütte. Sütte dikkat edin arkadaşlar. Yayılabilir. Şimdi de yumurtalara geldi. Dikkatlice şöyle koyacaksınız. Ve karış şeyini kapatıyoruz. İyi kapatacağız ama arkadaşlar. Arkadaşlar. Birkaç gün şimdi yeni. Görüyor musunuz arkadaşlar yumurtayı? Yumurtayı burada görüyor musunuz? Yumur şeyler olarak bu deneyi yapın ve bize nasıl göründüğünü söyleyebilirsiniz.